Olduğuna inandığım tereyağı ve zeytinyağından başka bir şey kullanmıyorum. Evet. Etin biraz yağını önceden aldım.
Onu gösterseydik hemen attınız.
Yani etin biraz yağıydı. Etin kendi yağı. Onu şöyle bir kavuracağım lezzet versin diye. Düdüklünün içinde.
Böyle şeyleri biraz yavaş yapalım. Herkes sizin kadar hızlı olmayabilir. Değil mi Hülya Hanım?
Hele gençlerin koşturmasına düdüklü tenceresi can kurtaran.
Bu nedir?
Bu bonfileden yaptım ben. Mehmet Bey öyle seviyor. 1 kiloya yakın, tam 1 kilo değil ama 1 kiloya yakın bonfileyi kuşbaşı da yapabilirsiniz. Dilimleyin. Soğan doğramanın biraz da ustalık gerektirir derler ama bıçağınız keskin olursa usta olursunuz.
Yani her bıçağı keskin olan usta mı olacak?
Yani yemem lazım. Işıl Hanım yemeğine
Evet. Yani iş bıçakta bitiyorsa hemen bir bıçak alın.
yok. Şimdi doğramış olduğum soğanları etin üstüne koyuyorum. Ortadan
6 diş mi sarımsak mı?
hayır, 4 dişlerim sardı. Ortadan böldüm. Böyle düdüklünün içine atıyorum. İkinci soğanı doğrayacağım ki
Niye peki soğanlar bitmedi? Arada sarımsak kattınız?
yani aromasını versin diye. 4 adet biberimiz vardı. Charleston biberi de koymuştum. Baharatlarımı atıyorum.
Nedir baharatlar?
Bir kaşık kimyon, bir kaşık karabiber.
Aslında
Tane karabiberimi bulamadım. Bugün tane karabiber koymayacağım. Yani şart değil ama tane karabiber de olursa çok güzel bir aroma veriyor. Birazcık kekik ilave edeceğim. Bu da şeyde yoktu. Bir çay kaşığı. Bunu da şey yaptık. Şöyle.
Üçünün berbat değil mi?
Evet. Bardağı. Ama ben düdüklüde pişiriyorum. Siz tencerede pişiriyorsanız bu 4 bardağa kadar çıkabilir. Tabii iki kişisiniz. Bunun yarım ölçüsünü yapabilirsiniz.
Şey
Evet.
Ben de öyle domatesli falan yapıldığı kapta suyu önce ona koyarım, ondan sonra onu boşaltırım. O içinde kalanlar da ziyan olmasın, yemeğin içine gitsin.
Ama öyle emek yani emek veriliyor.
Evet.
Emek verildiği için kıyamıyorum.
Şimdi bu yaptığınız ne sizin?
Bu tas kebabı.
Ha, tas kebabı.
Biraz önce anlattım gençlere. <coughs> Annem bunu şeyde pişirirdi. Bakır düz tepsiler vardır.
Evet.
Onda arasına bakır tas koyardı. Üstüne bir ağırlık.
Evet. Evet.
Kenarı da piştikten sonra onun bir saati vardı. Piştikten sonra kenarına pirinç salardı o soyup.
Biz nasıl pilavı mı? Pirinç sarıyordu.
Ne lezzetli olurdu.
Evet. Bizim komşu vardı. Onlar da şey yapıyorlardı. Küpe. Küpe yapıyorlardı böyle.
O Yozgat şey yöresinden miydi o?
Valla onlar esasları şey Bursalı.
Ha.
Ama kökenleri yani muhacir herhalde. Muhacirdi galiba onlar.
Ha.
Ondan sonra öyle tas kebabı yaparlardı. Küpün içine etrafında böyle pilav şey yaparlardı.
Evet. Evet, çok güzel olur.
Bayağı güzel oluyor.
Evet.